Evet, bu videomuzda kalkülüsün temel teoremi yani integralle türev arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz. Yani biz burada amacımız ne? Ee, normalde integral ne ile ilgiliydi? İntegral e, boyutla ilgili. Boyut dediğimiz işte alan ya da hacim. Mesela sadece alanla sınırlamak çok yanlış bir şey. Yani alan olur, uzunluk olur. Mesela uzunluk, çemberin çevresini integralle hesaplayabiliyoruz. E, türevde e, eğimle ilgiliydi değil mi? Yani teğetle ilgiliydi. Şimdi biz integralle türev arasında bir ilişki olduğunu söylüyoruz. Yani şunu anlatmaya çalışacağız. Diyelim ki fx şeklinde bir e, ifademiz olsun ve bu a'dan x'e kadar ft dt şeklinde tanımlanan bir fonksiyon olsun. Bizim burada iddiamız şu, e, bunun türevi fx'e eşittir. Şimdi bunu ispatlamaya çalışacağız. Yani amacımız integralin e, türevi fonksiyonun kendisini verir. Şimdi bunu şöyle bir anlatmaya çalışalım. Diyelim ki e, genelde hani x ile şeyler karışmasın diye t ve y ekseni olarak belirliyorum. Belirleriz ve şuradan diyelim ki şöyle bir e, sınırlı bir fonksiyonumuzu alalım. Hatta şöyle güzel biraz çizelim en azından. E, A ile B aralığında f fonksiyonumuz, hatta şu yukarıya yazalım. Biraz şey oldu ama A ile B aralığında sürekli bir fonksiyon olsun. Sürekli bir f fonksiyonu. Şimdi amacımız şu. Şimdi diyelim ki şuradan bir x değerini alalım ve şuradaki A'dan X'e kadarki kısmın alanı fx olsun. Fx. Riemann'dan da e, gerçi o Riemann'ın o kısmını ispatlamadık. Aslında ispatlasaydık da güzel olurdu. E, Riemann'dan da bildiğimiz gibi A'dan X'e kadar ft dt'ye eşit olacaktır. Tabii ki bu fonksiyonumuz ft fonksiyonu olsun. Şimdi biz burada dediğim gibi iddiamız f'in türevinde x'in fx'e eşit oldu. Yani şuradaki alanın türevi fonksiyonun e, kendisini vereceğini iddia ediyoruz.
Şurayı da fx olarak tanımladım. Bakalım bu iddiamız doğru mu? Bunu göstermeye çalışacağız. Şimdi öncelikle bunu anlatmadan önce size e, sıkıştırma teoreminden bahsedeceğiz. Yani sandviç teoremi dediğimiz teoremden bahsedelim. E, sandviç teoremi diyor ki e, limit x a'ya giderken fx küçük eşittir limit x a'ya giderken e, gx olsun mesela, burası da küçük eşittir limit x a'ya giderken e, hx diyelim. Eğer diyor şunun limiti L olsun, şunun limiti de L olursa diyor, o zaman limit x a'ya giderken gx'in değeri de L'dir diyor. Çünkü gx fonksiyonumuz ne oluyor? L'den büyük eşit, L'den küçük eşit demek değil mi? Biz buna e, sıkıştırma ya da sandviç teoremi diyoruz. Yani şundan bahsediyoruz. Biri şöyle gitsin, e, biri böyle gelsin, biri de şöyle arada bir değer olsun. Bu e, fx olsun. Şurası hx olsun ve şurası da gx fonksiyonu olsun. X eşittir a'ya doğru yaklaşırken sağdan soldan değerler yaklaşırken bu şekilde oluşuyorsa gx fonksiyonunda o noktadaki limitinin buna eşit olduğunu söylüyoruz. Şimdi şöyle şurayı silelim ve asıl mevzumuza gelelim. Şimdi asıl mevzumuz, şurayı silelim. Heh. Şimdi ben şuradan şöyle bir şey alacağız. Ee, şundan hemen biraz bu taraftan tam şöyle, aslında çok da büyük de çizmek istemiyorum ama burası x artı h olsun. Şöyle şuradan bir alan. Şimdi şuradaki e, şeye gelelim. Yani bunu almadan önce şunu da söyleyelim. Hatta dur, geri gelelim şöyle. Ee, türevden de hatırlayacağımız gibi f'in türevinde x neye eşitti? Limit h sıfıra giderken f x artı h eksi f x bölü h'tı değil mi? Bunu söyleyebiliriz. Şimdi şuradan x artı yani h kadar uzaklıkta şöyle bir bölge alalım. Şimdi normalde f x artı h ne olacaktır?
İntegral a'dan x artı h'a kadar ft dt'den ne yapacağız? Bunu yazacağız. Peki fx neydi? A'dan x'e kadar ft dt değil mi? O zaman ben a'dan x artı h'a kadarki kısımdan a'dan x'e kadar olan kısmı çıkarsam şu beyaz bölge kalır değil mi? Aslında bu ifadenin değeri neye eşittir? Şöyle yazalım. F'in türevinde x limit h sıfıra giderken integral x'ten, bak şu bölge kalıyor değil mi? X'ten x artı h'a kadar ft dt eşittir. Tamam. Şimdi bunu şöyle yazabiliriz. Şöyle birbirine karışmadan şöyle çizeyim. Tamam. Şimdi asıl şeye gelelim. Bu ifadenin fx'e eşit olduğunu ispatlamaya geldik. Şimdi şurayı sileyim. Burayı anladınız herhalde. Şimdi ana amacımız şu. Şimdi ben bu aralıkta, şimdi sonuçta bu aralığın bir maksimum ve minimum değeri vardır değil mi? Mesela o aralığı şöyle tanımlayabiliriz. Diyelim ki bunun minimum değeri. Ee, hatta şöyle birazcık da büyük çizeyim ben. Şöyle daha net anlaşılsın. X, x artı h. Ee, istersek büyük, biraz daha yukarıdan da çizebiliriz. Yani burası kıvrımlı da olabilir bu arada. Hiç fark etmez. Yani şöyle. Heh. Şimdi bu minimum değeri. O yüzden de buraya ne diyelim? Ee, M H diyelim. Şurası da maksimum değeri. Buraya ne diyelim? Büyük M H diyelim. Şimdi şu alttaki bölgenin alanı, yani integral x'ten x artı h'a kadar e, ft dt'nin değeri ne olacaktır? Hemen şurayı da gösterelim. Şu uzunluk h bu arada değil mi? X artı h'tan h çıkar. Şunun alanından büyük değil mi? Büyük eşit. Çünkü biraz küçültürsek, yani bu x artı h, h'ı o kadar küçük alırsak eşit de çıkar değil mi? O kadar küçük, yani h'ı epsilon komşuluğu kadar küçük yaparsak m h çarpı h'tan büyük eşit. Aynı şekilde şimdi farklı bir renkle göstereyim ben bunu. Ee, şuradan da ne yapacaktır? Şunun alanından da Ee, küçük olur, küçük eşit olacaktır. Çünkü biraz daha dediğim gibi şu h'ı olabildiğince küçültürsek ne yapacaktır? Yaklaşık olarak eğri altında şurası da küçüldüğünü varsayalım. Büyük h çarpı h eşit. Şimdi her tarafı h'a bölelim. Ne olur o zaman? M h küçük eşittir integral x ile x artı h aralığında ft dt bölü h, şurası da mh olur. Tamam. Şimdi e, her tarafın h limit şey limit h sıfıra giderken ki şeyini yazalım. Limit e, h sıfıra giderken x x artı h ft dt bölü h mh. Tamam. Şimdi olay burada bitiyor zaten. Şimdi niye burada bitiyor? Ondan biraz bahsedelim. Şimdi e, buradaki değerimiz şöyle başka bir renkte göstereyim. Heh. Şimdi h sıfıra giderken şu nokta ne yapacaktır? Şuraya gidecektir. Yani peki bu nokta ne? Şu noktanın karşılığı fx değil midir? Yani h küçük h sıfıra giderken şöyle m küçük h, bu da ne yapacaktır? H sıfıra yaklaşırken bu da buraya gelecek. Yani fx'e eşit olacaktır. E, büyük M H zaten e, bu arada kıvrımlı çizmediğim için maksimum değeri burası gibi çıktı. Yoksa hani fonksiyon kıvrımlı şöyle de olabilirdi değil mi? Şöyle de olabilirdi. Minimum değeri o zaman bu. Maksimum değeri bu. E, h yine sıfıra giderken ne yapacaktır? Fx'e. Bu h sıfıra giderken ne yapacaktır? Yine fx'e gelecektir. Yani şurası da tabii bunun limit değeri. Limit h sıfıra giderken bu da fx'e eşit olacaktır. Dikkat ederseniz şunun limit değeri fx'ten büyük eşit, fx'ten küçük eşit. O zaman bu fx'e eşittir diyebiliriz. Bakın fark ettiniz mi? Ee, normalde fx neydi? Bir integraldi. İntegralin türevi fx verdi. O halde ne diyeceğiz? Türevle integral arasında böyle bir ilişki vardır diyebiliriz. Yani boyutla eğim arasında böyle bir ilişki çıkıyor. Anlamı çıkar. Ee, buradan zaten şöyle bir e, şey yapabiliriz artık. Genelleme yapabiliriz mesela. Ne diyebiliriz? Ee, integral a ile b aralığında fx dx. Diyelim ki fx'in ilkeli ne olsun? Büyük f olsun. Ee, şunu yazabiliriz. Bu değer fb eksi fa'ya eşittir.
İşte biz buna calculus'ün temel teoremi diyoruz. İntegralle limit arası, şey aman, integralle türev arasındaki ilişkiden bahsediyoruz. O halde rahat bir şekilde şunu söyleyebiliyoruz. Mesela şunların hepsini silelim. Rahat bir şekilde şu ifadeyi kullanabiliyoruz. A'dan B'ye kadar e, fx dx'in türevi fb eksi fa'dır diyoruz. Niye? Çünkü artık integralin türevi bize neyi verecektir? Fonksiyonun kendisini verecektir. Ve dikkat ederseniz bu ifadenin sonucu bir reel sayıya eşit. O yüzden de ne diyeceğiz? Ee, belirli integralin sonucu bir reel sayıdır. Evet, bu şekilde integralin yani calculus'ün temel teoremini ispatlamaya çalıştık. Hani umarım faydalı olur en azından. Ee, integral bu arada temel teoremi gereği negatif de çıkabilir. Yani eğrimizi alt tarafta çizdiğim zaman, x eksenin altında çizdiğim zaman da sonucum negatif çıkacaktı. Bu da bize neyi gösteriyor? İntegralin değerinin negatif çıkabileceğini de gösteriyor. E bir sonraki videomuzda da e, integralde alan A Y T konusuyla devam edeceğiz. E, onu bitirdikten sonra da e, özel istek üzerine A Y T ilk on soruyla ilgili bir video yayınlayacağım. Bir de limit türev integral ile ilgili şey anlattıktan sonra artık olimpiyat matematiğine geçeceğiz. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.